on altı Mart'tan itibaren bizim kahvehanelerimiz kapandı. Bu gördüğünüz mekan dokuz aydır bomboş. bir Haziran'dan itibaren kahvehanelerimiz açıldı. Tavla, okey, oyun oynanmadığı için yine müşterilerimiz gelmiyordu. Son Sayın İçişleri Bakanımızın göndermiş olduğu genelgede ne yazık ki yine kahvehaneler kapandı. Buradan ben Sayın Bilim Kurulu'na seslenmek istiyorum. Sayın Bilim Kurulu üyeleri, dokuz aydır Ankara'nın göbeğinde bir sivil toplum örgütü başkanı isyan ediyor. Ne hikmetse bizlerin hiç görüşünüzü almadınız. Bu Covid ne hikmetse kahvecilere buradan mı bulaşıyor? Bugün Aile ve Sosyal Bakanımız, Bakanımız geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Covid'den yatıyor. Bakanlarımız Covid oldu. Milletvekillerimiz Covid oldu. Halkımız Covid oldu. Hatta kendi çocuklarım da Covid oldu. Hepsine geçmiş olsun diyorum. Acaba bu bakanlar, bu milletvekilleri kahvede mi Covid oldu? Sayın Bilim Kurulu üyesi, yanlış bilgilerle, tavsiye kararlarıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza götürdünüz. Sayın Cumhurbaşkanım da bizlerin de görüşünü almadan bizim kahvehaneleri tekrar kapandı. Sayın Cumhurbaşkanım, bu kahveleri kapattınız.
Tavla, okey oyunu olmadığı için müşteri gelmedi. Zaten günde elli çay, otuz çay satıyorduk. Bize yirmi beş milyar lira kredi verdiniz. Biz bunları ödeyemiyoruz. dokuz aydır ev kiralarımızı ödeyemiyoruz. Dükkan kiralarımızı ödeyemiyoruz. Mal sahipleri tahliye açıyor. Gerçekten perişanız. Acil tarafından bizim kahvehanelerimizi kapattınız. Tamam. Sağlık nedeni dediniz. Ben de sağlık düşmanı değilim. Ben de sağlığımı düşünüyorum. Ama biz açız Sayın Cumhurbaşkanım. Bir an önce bizim kahvehanelerimize acil tarafından hangi tarihte açılacağı belli değil. Bir ay mı sürer, üç ay mı sürer, altı ay mı sürer? Çıkın bir açıklama yapın. Türkiye Cumhuriyeti'nde artık kahvecilik yaptırmayacağız deyin. Vatandaş da borçlanmasın. Vatandaş borçlanıyor. Bugün Dijitürk aldık. E, kahvehaneler kapalı. Dijitürk telefon açıyor. Dijitürk paralarını ödeyemiyoruz. dokuz aydır kira çektiğimiz oldu. Kredileri ödeyemiyoruz. Buradan biz dedik ki bir tavsiye kararıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir kanun çıkarın. Hiç olmasa yarı kira, mal sahipleri yarı kira alsın. Bunu da önerdik, kabul etmediniz. Bir kiramızı biz ödeyelim dedik. Bir kiramızı mal sahibi ödesin. Bir kiramızı hazine ve maliye tarafından karşılansın dedik. Onu da yapmadılar Sayın Cumhurbaşkanım. Size yanlış bilgi mi veriyorlar? Ben bir türlü anlamış değilim. Esnaf ve zanaatkar gerçekten zor günler geçiriyor. Bu Covid on dokuz tüm mesleklerin içerisinde en zarar gören, batan kahveci esnafıdır. Türkiye'nin dört bir yerinden beni arıyorlar. Başkanım ne olacak bizim halimiz? Başkanım Allah razı olsun, sesimiz olun, kulağımız olun. Sayın Cumhurbaşkanım, size bir kahve ikram edelim. Birlikte bu kahvehanelerin durumunu görelim. Biz buradan enine boyuna tartışalım. Bir daha gözden geçirin. Bu kahveci mesleğini yok etmeyelim. beş yüz yıllık kahvehane kültürümüzün ölmesine de bizim gönlümüz razı değil. Bize acil tarafından kredi vermeyin. Bize hibe kredileri verin. İş vergi mükellefi olan esnafımıza aylık yirmi beş milyar lira nakit yardıma ihtiyacımız var. Her ay bize bir para ödeyin. beş milyar lira. Bizim kahveleri de kapatın. E bizim dokuz aydır zarar ziyanımızı kim verecek? Biz onlara da bıraktık. E bizim kahvelerimizi açın. Bilim kurulu görüş vermiyor. Bilim kurulu nerede bu Ankara'nın göbeğinde? Bu bilim kurulu bizden neden görüş almıyor? Sadece bu kahvehanelerde mi bulaşıyor diye merak ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, gerçekten size yanlış bilgi veriyorlar. Ankara'nın göbeğinde bir sivil toplum örgütü başkanı İsa Güven isyan ediyor dokuz aydır. İl başkanımız nerede? Milletvekillerimiz nerede? İlçe başkanlarımız nerede? Ben anlamış değilim. Bunlar görevini yapmıyorsa bunları da değiştirin. Eğer bizim sivil toplum örgütü başkanı olarak bizim federasyon başkanı görevini yapmıyorsa, TESK başkanı görevini yapmıyorsa, İsa Güven görevini yapmıyorsa bizleri de görevden alın Sayın Cumhurbaşkanım. Nerede bu TESK başkanımız? Nerede bu federasyon başkanımız?
dokuz aydır Ankara'nın göbeğinde kahveci esnafı perişan, esnaf ve zanaatkar perişan, ameveler tıklım tıklım, halk otobüsleri tıklım tıklım. Ne yazık ki kahveciye gelen de yok. Berberler tamam saygı diyoruz. Esnaf esnafı şikayet etmez. E berberlerde temas var. yirmi dört saat para transferi var. Burada parada mikrop bulaşmıyor mu? Ne hikmetse kahvecilikte bulaşıyor. Eğer bize kahvecilik yaptırmak istemiyorsunuzsa açık açık söyleyin, anahtarlarımızı getirelim, teslim edelim Sayın Cumhurbaşkanı. Bu da son derece yanlış. A M V'lerin de kapatılması lazım. A M V'lere akşama kadar binlerce insan giriyor çıkıyor. E, turistik yerler açık. Bugün bunların da kapatılması lazım. Sadece kahveci, ne hikmetse kahveci kapatılıyor. O zaman sokağa çıkma yasağını bir ay her tarafı kapatsınlar. Bir ay kimse dışarı çıkmasın. Bize yardım edin, bizim kahveleri hiç açmayın. Bunu da yapın, onu da yapmıyorsunuz. Yardım yok, ödeme yok. E biz acımızdan mı ölelim Sayın Cumhurbaşkanı? Şimdi bizim kahvehanelerde üç kişi, beş kişi çalışıyordu. Hepsi işsiz. Bunlar hepsi gitti evinde perişan. Türkiye'nin her bir ilinden beni arıyorlar. Hanımefendiler arıyor, beyefendiler arıyor. Esnaf perişan Sayın Cumhurbaşkanım. Biz buradan siyaset yapmıyoruz. Biz hükümeti indirmek peşinde de değiliz. Biz muhalefet peşinde de değiliz. Biz açız. Esnaf ve zanaatkar bu ülkenin bel kemiğidir, omurgasıdır, çimentosudur, orta direğidir. Sayın Cumhurbaşkanım, Allah rahmet etsin, Turgut Özal Cumhurbaşkanımızın bir sözü vardı. Orta direk diyordu. Orta direk çöktü. Zengin zengin oldu, fakir fakir oldu. Biz bunu görmüyor muyuz? Bu S S K başkanları nerede? Bu sivil toplum örgütü başkanları ne zaman konuşacak? İn-, insanlar öldükten sonra mı? Dükkanları kapandıktan sonra mı konuşacak? Ben konuştuğum zaman diyorlar ki sen çok konuşuyorsun. Artık konuşan Türkiye, üreten Türkiye, dik duran Türkiye istiyoruz. Yeter artık, dayanacak gücümüz vallahi kalmadı. Şimdi Malatya gezisinde oradaki esnaf arkadaşlarımız sordu. Sayın Cumhurbaşkanım al çay keyfi yapın dedi. Ben zaten onu da açıklama yapmıştım. Sayın Cumhurbaşkanım gerçekten çay içecek keyfimiz kalmadı. Ben sabahlara kadar uyuyamıyorum. dokuz aydır üç saat dört saatle uyuyorum. Vicdanım kabul etmiyor. Haksızlığa uğrayan bir kesim var. Bizim esnafımız haksızlığa uğramış. Biz perişanız. Biz nasıl uyuyabiliyoruz? Benim esnafım telefon açıyor. Benim üyem telefon açıyor. Ben açım diyor başkanım. Ben Ankara'nın göbeğinde sivil toplum örgütü başkanı, ben ödememi yapamıyorum. Normal esnaf nasıl yapacak Sayın Cumhurbaşkanım? Ben de yirmi beş milyar lira kredi çektim. Benim günü geldi ödeyemedim. Benim de imkanım yok. Nereden ödeyeyim ben? Ben elli beş yaşından sonra hırsızlık mı yapayım? Yol mu keseyim? Caddeye mi çıkayım? E bana yakışmaz. Esnaf ve zanaatkar her zaman devletinin, hükümetinin her zaman yanında oldu. Dün oldu Sayın Cumhurbaşkanım, bugün de olacağız. Biz muhalefet yapmıyoruz. Bizi doyurun, biz açız. Esnaf aç.